Merhabalar. Uzun zamandır okul anım yapmadım, yapayım dedim. Bu olay 2021 30 Aralık olmuştu. Yani 2 gün önce. 1 Ocak öğretmenimizin doğum günü diye ona kağıta sizi çok sevdik, sizi üzdüysek özür dileriz bla bla boş yaptık. Sonra kağıtı 4-5 kız yaptı. Onlar kankilerim, o yüzden ona dedim yavaşça, götürelim mi? Öğretmen dedi, Cansu en yakın arkadaşın kim? Ben dedim, Defne, Nazlı, Merve. Merve'nin yanı boştu. Öğretmen dedi, git Merve ile otur. Ben şaşkınlıkla öğretmene sonra da Merve'ye baktım. Öğretmen dedi, git gerçekten, isteyen yerini değiştirebilir. Bu son günümüz. Öğretmen son günümüz dediğinde kalbim çok kırıldı. 2022'ye girmek istemiyordum. Sonra kağıtı verdik. Biraz ders işleyip oyunlar oynadık. Hoca 30 dakika oynayayın dedi. Birbirinizi görmeyeceksiniz 6 gün. Vampir köylü oynayadık, kim nerede ne yapıyormuş oynayadık. Çok eğlendik. Sonra ise eve gittik. Ama ben çok duygulandım. Biraz ağladım 2022 öncesi. 2022'de de ağladım. Çünkü 2021 girince yanımdakiler şimdi yok. Sizi özleyeceğim. Tek derdim bu. Neyse. Bay bay avaz avaz ağlayan yüz, düşünceli yüz, yalvaran yüz.